Evet arkadaşlar, Sorusal kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda yedinci sınıf Sosyal Bilgiler birinci dönem birinci yazılı sorularını beraber cevaplandıracağız. Şimdi ilk kısmımızda e, bazı özellikleri verilen padişahların hangi padişah olduğunu bulacağız. Bakalım. Bursa'yı fethetti, başkenti buraya taşıdı, yaya ve müsellem ordusunu kurdu. Bu padişahımız, evet, Orhan Bey olacak. Orhan Bey. İstanbul'u kuşattı ve bunun için Anadolu Hisarı'nı yaptırdı. İstanbul'u kuşatan, Anadolu Hisarı'nı yaptıran padişahımız Yıldırım Bayezid olacak. Evet, Yıldırım Beyazıt. Birinci Kosova Savaşı'nda Haçları yendi ancak savaş alanını gezerken şehit edildi. Evet, bu padişahımız da Birinci Murat olacak. Evet, Fetret devrini sona erdirdi ve devleti yıkılmaktan kurtardı. Hatta bu yüzden e, bu padişaha devletin ikinci kurucusu da deniliyor. Çelebi Mehmet bizim Fetret devrini bitiren padişahımız. Bizans'a karşı Koyunhisar Savaşı'nı kazandı. Bu da devletin zaten kurucusu olan Osman Bey. Evet, padişahlarımızı bu şekilde eşleştirdik. İkinci kısımda doğru yanlış sorularımız var. Bunlara bakalım. Sen dili kullanmak insanlar arası iletişimi olumsuz etkiler. Doğru. Beden dili, jest ve mimik kullanmak iletişimi güçlendirir. Doğru. Sürekli öğüt vermek iletişimi olumsuz etkiler. Evet, sürekli öğüt verirsek iletişimimiz olumsuz etkilenir. Bu da doğru. Ülkemizde radyo, T V, genel ağ faaliyetlerini düzenlemek, denetlemek T R T'nin görevidir. Yanlış. T R T'nin değil arkadaşlar. RTÜK'ün görevidir bu. Bunu da bilelim. İletişim kurabilmenin en etkili yollarından biri empati kurmaktır. Evet, empati iletişim açısından önemlidir. <clears throat> Beden dili kullanmak iletişimde soruna yol açar. Yanlış. Beden dili kullanmak iletişimde soruna yol açmaz. Tam tersine olumlu bir durumdur.
Osmanlı Devleti'nin ekonomisinin temeli sanayiye dayanıyordu. Hayır, bu da yanlış. Sanayiye dayanmıyordu. Tarıma dayanıyordu Osmanlı ekonomisinin temeli. Bunu da bilelim. Başkalarına karşı ön yargılı olmak iletişimi olumsuz etkiler. Evet, ön yargı iletişimi olumsuz etkiler. Kıbrıs'ın fethedilmesiyle Karadeniz bir Türk gölü haline gelmiştir. Yanlış. Kıbrıs'ın fethedilmesiyle değil arkadaşlar. Kırım'ın fethedilmesiyle Karadeniz Türk Gölü haline gelmiştir. İletişimin kaliteli olabilmesi için iyi bir dinleyici olmak önemlidir. Evet. İletişimin kalitesi açısından iyi bir dinleyici olmak önemlidir dedik. Doğru yanlış kısmımızda bu şekilde bitirdik. Şimdi çoktan seçmeli sorularımız var son kısmımızda, bunlara bakalım. Yukarıdaki iletişim araçlarından hangisi daha çok duyu organına hitap eder? Burada cevabımız D şıkkı olacak. Çünkü D şıkkında televizyon var. Hem göze hem de e, kulağa hitap ediyor televizyon. Bu yüzden en çok duyu organına hitap eden televizyondur diyeceğiz. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Bir sosyal bilgiler dersinde Emre Hoca tımarlı sipahi, devşirme sistemi gibi kavramlardan bahsediyorsa Osmanlı'nın hangi yapısıyla ilgili bilgi veriyordur? Devşirme sistemi ve tımarlı sipahi asker e, yetiştirme yöntemleridir Osmanlı'da. Yani askeri bir yapıdan bahsediyor bize. Cevabımız A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi olumsuz iletişime neden olur? İletişim sırasında etkin dinleme, bu olumsuz değildir. Jest ve mimikleri kullanma olumsuz değildir. Ama ön yargılı olma olumsuz dinlemeye, olumsuz iletişime sebep olur. Bu yüzden cevabımız C şıkkı oluyor. Yine farklılıklara saygı duyma olumlu bir durumdur, olumsuz bir durum değildir. Evet, dördüncü soru. Devşirme kanuna göre seçilirler. Padişaha bağlı devletten maaş alan sürekli askerler barış zamanında İstanbul'un güvenliğini sağlarlar. Askerlikten başka işlerle uğraşmaları yasaktı. Merkezde bulunan e, bu Osmanlı askerleri Kapıkulu askerleridir arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olacak. Osmanlı Devleti hangi beyliğin alınmasıyla denizcilik faaliyetlerine başlanmıştır? Bu beylik aynı zamanda Osmanlı'ya katılan ilk beylik olan Karesioğulları Beyliği'dir. Karesioğulları Beyliği'nin alınmasıyla denizcilik faaliyetlerine başlanmış oldu.
Evet, altıncı sorumuz. İletişimde en önemli becerilerden biri iyi bir dinleyici olmaktır. Aşağıdaki davranışlardan hangisi iyi bir dinleyicinin yapmaması gerekir diyor. Bakalım. İyi bir dinleyici konuşmacıyla göz teması kurmaktan kaçınır mı? Kaçınmaz. Bu, evet, cevabımızı bulmuş olduk. İyi bir e, dinleyici göz teması kurmaktan kaçınmaz. Bu yüzden bu bunu yapmaması gerekir. Ama sözünü kesmeden dinler, söylediklerini anlamaya çalışır, jest ve mimiklerine dikkat eder. Bunlar olur, olumludur. Ama A şıkkı bizim burada doğru cevabımız olacak. Televizyon toplumu yanıltmadan haberi olduğu gibi vermeli diyen bir kişi aşağıdakilerden hangisine saygı duyulması gerektiğini vurgulamıştır? Burada toplumu yanıltmadan diyor, haberi olduğu gibi vermeli, yani doğru bilgi vermeli diyor. Cevabımız B şıkkı olacak. Evet, aşağıdakilerden hangisi Aristo'nun söylemiş olduğu bu sözü destekler? Bir kimsenin ne söyle söyleyeceğini bilmesi yeterli değildir. Nasıl söyleyeceğini de bilmesi gerekir. Yani söyleme tarzından bahsediyor. Bakalım. İnsanlar arası ilişkilerde düşünceler önemli yer tutar. Hayır, bize söyleme tarzı önemli diye bir şık bakacağız burada. İnsanlar düşündüklerini doğru ifade etmelidir. Evet. Burada ifade tarzı, e, söyleme tarzından bahsetmiş Aristo. İnsanlar düşündüklerini doğru ifade etmelidir. Burada cevabımız olacak. B şıkkı. Şiddet korku yayınlarını ifade eden akıllı işaret aşağıdakilerden hangisidir? Evet, e, şiddet ve korku yayınlarını ifade eden akıllı işaretimiz A şıkkında bulunan işaretimizdir. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Kazaskerler divan toplantılarında büyük davalara bakar, kadıların ve müderrislerin atamalarını yapardı. Bu bilgiye göre kazaskerlik günümüzde hangisine benzetebiliriz diyor. Şimdi bakıyoruz. Ee, müderris kadıların atamasını yapıyor. Sağlık Bakanı olmaz. Sağlıkla alakalı bir şey söylememiş. Milli Eğitim Bakanı olur. Müderris öğretmen demek. Adalet Bakanı da olur. Çünkü kadıları söylemiş. Cevabımız iki ve üç C şıkkı olacak. on birinci soru. Duygu, düşünce ve bilgilerin çeşitli yollarla başkalarına aktarılmasına ne denir? Evet, duygu, düşünce ve bilgilerin başkalarına aktarılmasına biz iletişim deriz.
İzleyicileri televizyon yayınlarının olumsuz etkilerinden korumak amacıyla Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun yani RTÜK'ün tarafından geliştirilen sembol sistemi az önce de karşımıza çıktı. Akıllı işaret e, sistemidir. Cevabımız A şıkkı. Evet, nokta nokta yalanlama ve düzeltme yazısı demektir. Yalanlama ve düzeltme yazısına biz tekzip diyoruz arkadaşlar. Bunu da e, bilmenizde fayda var. Evet, sınavımız bu kadardı. Videomuz bu kadardı. E, siz de kanalımıza abone olarak videolarımızı beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Sınavlarınızda başarılar diliyoruz arkadaşlar.